Yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu evet, yasal hakkımız vardır.
Beyefendi lütfen geçmeyin beyefendi.
Say, Sayın Başbakan, bir, cüm, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Başta her şey normaldi. Devletin zirvesi Danıştay'ın yüz kırk altıncı yıl dönümü kutlamalarında bir araya gelmiş, Cumhurbaşkanı, Başbakan, Ana Muhalefet Lideri Kılıçdaroğlu, Genelkurmay Başkanı Necdet Özel ve Danıştay temsilcileri salondaki yerleri almış, hatta Başbakan Erdoğan'la Metin Feyzioğlu tören öncesi sıcak bir tokalaşma gerçekleştirmişti. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün gelmesiyle birlikte başlayan tören konuşmalarla sürdü. Konuşma sırası Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na geldi. Ne olduysa Feyzioğlu'nun konuşmasının son dakikalarında oldu. Barolar Birliği Başkanı Feyzioğlu son sözlerini söylerken Başbakan Erdoğan'ın bir saattir sen konuşuyorsun diyerek protokolden Metin Feyzioğlu'na seslenmesi gerginliğin başlangıcı oldu.
Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey, güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. yetmiş altı milyonun... Ne? Diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam Sayın Başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu evet, yasal hakkımız vardır.
Beyefendi lütfen geçmeyin beyefendi.
Say, Sayın Başbakan, bir, cüm, bir cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur.
Beyefendi lütfen kalkmayın ayağa. Şey, foto muhabiri arkadaş önümüzdeki. Abi oturur musun?
Hanımefendi kalkmayın.
Yaşanan bu gerginliğin ardından ilk açıklama Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'ndan geldi. Feyzioğlu, "Üzüldük ve şaşırdık. Biz Yunus Emre gibi kavgaya değil, yapmaya, yapıcı olmaya gittik" dedi. Partisinin Afyonkarahisar'daki kampında konuşan Başbakan Erdoğan ise, "Çıkar cübbeni, sen de siyaseti çok seviyorsan çık bu siyaset meydanına, orada kendini ispat et. Danıştay Başkanı yirmi beş dakika konuşuyor, sen bir saat. Devlet protokolünden bir haber. Van'la ilgili söylediklerinin de hepsi yanlış" ifadesini kullandı. Yaşanan gerginlik sonrası Danıştay'dansa şu açıklama geldi. İdari yargı ve avukatlık mesleğiyle ilgisi olmayan konulara büyük ölçüde yer verilerek program çerçevesinde cevap hakkı bulunmayan konuklarımız rahatsız edilmiş, teamüllere aykırı, beklenmedik ve özel günümüzün anlamıyla bağdaşmayan bu davranış nedeniyle ev sahibi kurum mensupları da incinmiştir.